Evet hocam kalp damar hastalıklarıyla başlamak istiyorum. Evet. Toplumda sık görülen hastalıklar çünkü. Öncelikle e, nasıl korunuruz? Kalp damar rahatsızlıklarımız varsa nasıl beslenmeliyiz? Evet nasıl beslenmeliyiz? Şimdi e, klasik olarak bilinen şeyler var işte. Efendim lifli besinler yemek, beyaz undan kaçınmak. Efendim spor yapmak, alkol, sigara kullanmamak vesaire. Ama bu bilinenlerin haricinde çok önemli bir faktör var. Kalp damar tetikleyen tetikleyen homosistein. Bugüne kadar kimsenin söylemedi. Hatta ben 20 yıl önce Almanya'da doktora gittim dedim ki homosistein oranına kanımdaki homosistein tespit edilmesi istiyorum. Baktı böyle. Dedi, anlamadım. Niye anlamadın dedim. Yok öyle bir şey dedi. Niye yok dedim. Bütün hastalıkları, kalp damar rahatsızlarını homosistein tetikler. Hı hı. Dedi ki hemşire ben mi yanlış anlıyorum yoksa Gökçek mi yanlış söylüyor. Bir bakın dedi homoestinli bir şey var mı? Doktor, hemşireler baktı, doktor baktı, anlamadık dedi. Böyle bir şey yoktu dedi. Homoestin yemiş olduğumuz besinlerdeki proteinler amino asitlerden oluşur. Proteinler amino asitlere dönüşür. Yedikten sonra karaciğer tarafından kana geçer. Bu aminasitler de hücre yapımında kullanılır. Tekrar proteine dönüşür. Yani hayvansal veya bitkisel protein bünyemiz tarafından metabolik değişime uğrar. Tekrar protein insan vücudumuzdaki hücre yapımında kullanılır. Bu dönüşüm sırasında artık madde olarak bir şey çıkar. Buna humusitain denir. Artık madde. Yani bu şuna benzer. Bina yapacaksınız ne lazım? Çimento lazım, kum lazım vesaire. Bu yapılırken Tula yapılırken mesela bir artık madde ortaya çıkar. Toz, toprak vesaire. Evet. Bunun gibi hücre yapımında kullanılırken proteinler amino dönüşen proteinler ortaya çıkan artık madde homosistein. Homosistein'e B6 vitamini, B12 vitamini, B9, B9, B9 e, folik asit de B9 denir. Bu üç vitamin tekrar homosisteini amino aside dönüştürür. Fakat kişinin bağırsaklarında problem varsa B6 vitamini, B12 vitamini folik asit azalır. Bu üç vitamin azalırsa homosteinin ney faydalı aminosit dönüştürür hiçbir şey. O zaman sürekli homosteinin oranı artar. Homosteinin oranı yükselirse ne olur? Homosteinin LDL kolesterolünü, kötü kolesterolü oksitler. Hı hı. Oksit denen LDL kolesterolünü bağışıklık sistemi mikrop gibi algılar. Kanımızda dolaşan makrofaj var. Ahtapot gibi, binlerce kolu varmış gibi. Yakaladığı bakteri, virüs ve mantarları yer. Yakalamadığına T şeklinde yeşil antikorlar fırlatarak öldürür mikropları. Uzay gemisi gibi. Kanımızda dolaşır. 8 nanometre çapında. Kılcal damarlardan zor geçer. Öyle büyük yağ. Yani. Şimdi bu oksitlenen ledele kolesterolünü tanımıyor mikrop gibi algılıyor onu yer yer yer. Yediği şey tabii ki nedir? Ledele kolesterol, kolesterol, yağ. Şişer, şişer, patlar. Ortaya sümüksü, süngerimsi, yapışkan bir madde ortaya çıkar. Bu da yama gibi damarların içerisinde oraya buraya yapışır, yapışır. Damarlarda plaklar oluşur, damarlar daralır, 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 büzülür. Kişi kalp krizi geçirir. Ölüme mi bu? Homostein Ölümlerde kalp krizi nedeniyle ölümlerde en önemli faktördür. Hı hı. Ama bugüne kadar homosten hiç dikkate alınmadı. Son yıllarda yeni yeni mesela ağır katlama rahatsızları olanlarda homosten artık değerlere bakılmaya başlandı yeni yeni raporlarda eski raporlarda böyle bir şey